Selamünaleyküm arkadaşlar. Bu videomuzda Arapça şiddet içerikli video oyunları ile ilgili yazılmış bir metni Türkçe tercümesini ayrıntılı şekilde işleyeceğiz. Bir diğer metnimiz şiddet içerikli video oyunları beynin işlevini değiştiriyor. El-abu video el-anifetu tegayyuru vazifetel dimagi. El-abu video el-anifetu tegayyuru vazifetil dimagi. El-ab oyunlar. Tekili la'b. Çoğulu el-ab. Video, video. Anife şiddet. Tegayyür değiştiriyor. Fiilin kökü gayyere. Vazife işlev anlamında kullanmış burada. Vazifenin görev anlamı da var. Dimağ beyin. Dimağı biz de kullanıyoruz arkadaşlar. Beyin demek. Yeni bir araştırma daha çok şiddet içerikli oyunları oynayan gençlerin beyinlerinin çalışma düzeninde değişiklik olduğunu ortaya koydu. Metnin Arapçası vecedet dirasetun cedidetun ennel şubbanel lezine yel'abune adeten bil el'abil video min nev'il anifi yugayyiru fi tarikatil amelil edmigatihim. Vecede ortaya koydu, buldu anlamı da var arkadaşlar. Fiilin kökü vecede. Dirase araştırma. Cedide yeni. Enne şart edatı. Şubban genç. Şeb tekil. Çoğulu şubban. Şebap. Bu şekilde çoğulları vardır. Şeb tekil genç. Şebap gençler. Şubban gençler. Arapçada bazı kelimelerin bir, e, birden fazla çoğulu bulunabilmektedir. Ellezine bağlaç. Yel'abune fiilin kökü laibe. Yel'abune muzarifi. Adeten bil el'abil video. Adeten burada arkadaşlar genellikle, daha çok anlamda çevrilebiliriz. El'ab oyunlar demiştik. Bi ile. Video, video. Min nev'i çeşidi. Nev' çeşit. Anif şiddet. Yugayyiru değiştiriyor. Fi tarika amelil edmigatihim. Tarika burada arkadaşlar düzen, yol, amel, tarika, amel, düzen şeklinde çevirebiliriz. Edmiga, dimağ. Bakın dimağ beyin, edmiga, edmiga çoğulu beyinler. Edmigatihim onların beyinleri.
Zekere Zekere mevki'u Health Day News el-Emrikiyu ennel bahisine bi camiatil Indiana vecedu min hilali istihdamil tasviril mıgnatisi tagyiratin fi rududil fi'lil edmigati ba'del ta'arrudin li el'abi el video ve ekseru min, min zalike huve enne hazil hazil tagyirat tebqa li usbu'in. Burada arkadaşlar American Health, Health Day News sitesi Indiana Üniversitesi'nde görevli araştırmacıların M R çekimi sırasında bir bu oyunla karşılaştıktan sonra beynin verdiği tepkilerde değişiklikler olduğunu, bunun da ötesinde bu değişikliklerin bir hafta sürdüğünü tespit ettiler. Zekere tespit etmek, belirtmek anlamlarında da kullanılır. Mevki arkadaşlar site. Health, Health Day News burada İngilizce bir site adı. El Emrikiyu Amerika. Amerikan. Ennel bahisine araştırmacılar. Camia üniversite. Indiana Amerika'daki üniversitenin ismi. Vecedu buldular. Min hilalel istihdamil tasviril mignatisi. Tesviril mignatisi arkadaşlar M R. Tesviril mignatisi. Tesviril mignatisi M R. Bu ikisi birlikte kullanılır. Vecedu buldular. Min hilale boyunca, sırasında anlamlarında kullanılır. Min hilale sırasında, boyunca kullanılır. İstihdam kullanmak. Tagyirat değişiklikler. Fi rududul fi'lil edmiga. Rudud arkadaşlar tepki, cevap vermek anlamlarında da kullanılır. Fi'lil edmiga beynin işlevi. Ba'de taarrudi, ba'de taarrudi yani taarrud karşı karşıya kalmak, maruz kalmak. Ba'de sonra. Li el'abi video. Video oyunlarına karşı karşı karşıya kaldıktan sonra. Burada da zaten demiştik. Bu oyunla karşılaştıktan sonra. Vel ekseru min zalike bunun da ötesinde ve bunun, bunun da ötesinde huve enne hazil tagyirati tebqa li usbu'i. Bu değişikliklerin bir hafta sürdüğünü tespit ettiler. Zekere burada tespit ettiler, belirttiler, bildirdiler anlamlarında da kullanılır arkadaşlar. Beka yebki kalmak. Usbu hafta. Tegayyirat değişiklik.
Bir diğer paragrafımız ve kâle bahisul mes'ulu anil dirasetil Yang Yang Wang vecedna ennel vazifetel dimâgil tegayyeret neticetel el'abil video el anifeti. Vecedna ennel neşatel mintakatel dimâgiyeti el mes'uleti anil dabtil meşairil kad teraci'a ba'de lâibil hazil el'abi. Araştırmadan sorumlu araştırmadan sorumlu kişi ya da araştırmadan sorumlu araştırmacı Yang Wang. Yang Wang burada isim arkadaşlar. Büyük ihtimalle Çinli, uzak doğulu birisi. İsim onu gösteriyor. Şiddet içerikli oyunlar sonucunda beynin çalışma düzeninin değiştiğini ve beynin duyulardan sorumlu bölgesinin aktivisi, aktivi, aktivitesinin bu oyundan sonra gerilediğini bulduklarını söyledi. Kale dedi, söyledi. Bahisul mesul, sorumlu araştırmacı, yetkili araştırmacı, araştırmadan yetkili olan araştırmacı, sorumlu araştırmacı. Aynı dirasa yani araştırmadan. An dendan, dirasa araştırmadan. Yang Wang dediğimiz gibi isim. Vecedna bulduk. Vecede bulmak. Vecedna biz bulduk. Ennel vazifetel dimâgi beynin işlevinin, vazifetel dimâg beynin işlevinin tegayyeret neticel el'abil video'l anife. Video'l anife şiddet içerikli oyunlardan oyunların neticesinde, sonucunda beynin işlevinin değiştiğini bulduk. وجدنا أن النشاط المنطقة الدماغية المسؤولة عن ضبط المشاعر قد تراجع بعد لعب هذه الألعاب. Vecedna biz bulduk. Neşat burada arkadaşlar çalışma. Neşat mintika, mintika bölge. Neşat çalışma. Çalışılan, çalışılan bölge. Dimağiye yani beynin çalış, çalıştığı bölge. Mesule sorumlu. Anil dabt. Dabtel meşair dediği burada arkadaşlar. Meşair duygular. Dabt da dediği burada arkadaşlar görevli. Sorumlu anlamdadır. Kat teraca'a, teraca'a geriledi. Ba'de la'bil hazil ala bu oyunları oynadıktan sonra gerilediğini bulduklarını söyledi. Bir diğer paragrafımız ve edafe ennehu lem yu'raf ba'de ma ta'niyehi ta'niyihi hazil tagayyurat lakinneha tuessiru ala dimagil bişeklin min eşkali. Araştırmacı bu değişikliğin henüz ne anlama geldiğini bilmediğini fakat beyni bir şekilde etkilediğini söyledi. Ve edafe ekledi.
Buna, bu, bu buna ekledi. Edafe ennehu ekleyerek, buna ilave olarak şeklinde de çevirebiliriz. Lem yu'raf ba'dema ta'yinihi hazil tagayyurat. Bu değişikliklerin henüz ne anlama geldiğini bilmedi, bilmediğini. Lem ya'ruf, lem yu'raf bilinmediğini. Ba'dema ta'yinihi yani bu değişikliklerin henüz tagayyurat ne anlama geldiği bilinmediğini. Lakinneha ancak fakat tuesiru ala dimağil bir şekli minel eşkal. Ancak beyni bir şekilde etkilediğini söyle, etkilediğine vurgu yaptı şeklinde çevirebiliriz arkadaşlar. Bu metinler Y D S, YÖKDİL çalışan kişiler için oldukça faydalı. Bu, bu kelimelerin birçoğu değiştirilerek Y D S ve YÖKDİL sınavlarında karşımıza çıkmaktadır.